Rize-Artvin Havalimanımızda çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Ee, altyapıda yüzde doksan, üst yapıda da yüzde otuzlar seviyesine geldik. yüzde doksanlık bir bölüm dolgudan ibaret olan altyapı inşaatları. Burada toplam yüz milyon ton dolgumuz var yapılacak ve bunun doksan üç milyon tonunu yaptık. Diğer bileşenleriyle beraber yüzde doksan seviyesindeyiz. Her gün yaklaşık dört yüz kamyonumuz dolgu malzemelerini taşıdığımız taş ocaklarından altı yedi kilometre mesafelerinden kendileri için özel yapılmış yoldan yirmi dört saat boyunca bu dolgu malzemelerini getiriyor. İki tane gemimiz var. Bunlar altı dolgu malzemesi boyutunda açılabilen ve dolguyu direkt yerine yapabilen gemilerimiz. Dolgu demek bu tip inşaatlarda bulduğumuz taşı, toprağı denize doldurmak değil. Çok özel çalışmalar yapılıyor. Önce denizin dibinde sismik araştırmalar, birçok jeolojik testler, etütler yapıldıktan sonra alanda doldurulacak yerler tespit ediliyor. Her bir yerin kendisine özgü dolgu karakterine göre malzemeler taşınıyor ve dediğim sistemle de bu dolgular yapılıyor. Rize'nin kendine özgü özelliklerini biliyorsunuz. Bazen bir yağmur yağar. Hani bizim bir sözümüz var ya, Rize'de iki gün yağmur, haftada iki kez yağmur yağar. Birisi üç gün sürer, birisi dört gün diye. Olağanüstü hava koşulları bizi engellemedikçe, ee, Allah korusun pandemi gibi işte olağanüstü beklemediğimiz bir durum bizi engellemedikçe tüm iş programımız yıl sonu itibariyle havalimanımızı hava ulaşımına açma şeklindedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatı ve bizim de ona verdiğimiz söz bu şekildedir ve inşallah yetişecek. Bazı şeyler bu havalimanında ilk kez uygulanıyor. Terminal binasını yapacağız. Terminal binamızın kütle ağırlığı altı yüz elli ton diyelim ki. Biz önce altı yüz elli ton dolgu malzemesini terminalin yayılımına göre alana döküyoruz. O bir iki ay orada kalıyor ve maksimum e, dolgunun maksimum çöküş trendini takip ediyoruz. İstediğimiz e, bilimsel verileri bulduğumuzda ön yükleme yaptığımız dolgu malzemesini oradan alıp dolgu için kullanılacağı yere taşıyor ve terminal binamızın inşaatına o zaman başlıyoruz. Mühendislik işleri yaparken birçok şeyle mücadele ediyoruz. Ama hepsi çok planlı, hepsi sistematik olarak gidiyor. Bu dolgunun üzerine biz jeogrid diye bir malzeme seriyoruz. Bu havalimanında ilk kez uygulanıyor. Ne bu? Bütün dolgu aşamaları bittikten sonra pisti yapmaya başladığınızda bu jeogrid dediğimiz malzeme çok özel bir e, plastik malzeme. Pistin altına seriyorsunuz ve havalimanı var olduğu müddetçe diyelim ki hesap etmediğimiz çökmeler oluyor. Bu jeogrid bir bohça gibi bizim pistimizi hep havada tutuyor ve bu çökmelerden etkilenmemesini sağlıyor. İşte bu tip özellikleri orada dijital, işte elektronik sistemleri de düşündüğümüzde dolgunun yüzde doksan üçünü bitirdik, yani doksan üç milyon tonunu, ama bunlarla beraber seviye olarak yüzde doksan birlerdeyiz. Üst yapıda da yüzde otuz seviyelerinde olduğumuzu düşününce ve üst yapının da bizim işimizin sadece toplam işimizin sadece yüzde sekizi ile onunun arasında bir oran teşkil ettiğini düşününce problem olmadan yıl sonuna yetiştirebileceğimizi değerlendiriyoruz. Pist olarak ilk kez bu havalimanında kullanılıyor. Daha önce örneğin Ordu Giresun Havalimanı'nda terminal inşaatının altında bir bölüm olarak ve farklı bir özellikle kullanılmış. Orada dediğim bu geogrid malzeme terminal binasının altında kullanıldı. Faydası görüldü. Daha geliştirilmiş bir özelliğini biz burada pistin altında kullandık. Olur ya bir iki santim esneme olacak olur ise işte o geogrid dediğimiz malzeme e, alttan bizim pistimizi tutarak hiçbir esnemeye fırsat vermeyecek şekilde havalimanımız durduğu müddetçe de dayanacak şekilde bir e, malzeme e, ilk kez burada kullanmış olduk.